Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eşitsizlik sisteminden devam ediyoruz konumuza. A, B, C sabit sayılar olmak üzere ve A ve B sıfırdan farklı olmak üzere ifade edilen her birine birinci dereceden iki bilinmeyenli eşitsizlik sistemi. Evet, birinci derece ve iki tane bilinmeyen var. Eşitsizlik sistemi demek bu şekilde gördüğünüz gibi birden fazla eşitsizlik olunca eşitsizlik sistemi olur. Evet, yani tanım olarak bu şekilde. Şimdi özelliklerine bakalım. Ve bir örnek verilmiş. Hemen buna bakalım. Y büyük eşit 2x eksi 1. Birden fazla eşitlikten, evet bunu anlattık zaten. Bir eşitsizliğin çözüm kümesini koordinat düzleminde gösterirken önce eşitsizlik değil de eşitlik varmış gibi bir doğru çizilir. Bu doğrular çizilirken küçük eşit, büyük eşit veya tamsa şu şekilde çizgiler kesikli çizgiler olmalı. Evet. Yani eğer eşitlik varsa bugün bunun gibi hem büyük var hem eşit var ya da hem küçük var hem eşit varsa çizgiler tam olmalı. Eğer bir eşitlik yoksa bu sefer kesikli yapmamız lazım. Evet. Evet. Bunu aslında bir örnekle göstereceğim ben şimdi. Alt tarafım, üst tarafım neresinin tarandığını hemen görelim. Bu daha çok koordinat sisteminde geçerli bir şey. Örneğin y büyük eşit 2x eksi 4 olsun. Burada öncelikle eşitlik varmış gibi düşünerek bu doğruyu bizim çizmemiz lazım. Nasıl çiziyorduk? X yerine 0 ver. Y eşittir y'yi bulalım. X yerine 0 verirsek y eşittir 2 çarpı 0 eksi 4. Yani eksi 4 olmaz mı? Olur. Y yerine 0 verelim. Yani 0 eşittir 2x eksi 4. Bu eksi 4'ü karşıya atıyorum. 4 eşittir 2x. Yani x eşittir 2 olur. Evet, eksenleri kestiği noktaları buluyoruz. X yerine 0 verdiğimizde y'si eksi 4 oldu. Evet, şöyle bir şey. Y'si eksi 4. Y yerine 0 verdiğimizde x'i 2. Evet, böyle bir şey. Bu da 2. Demek ki doğrumuz şöyle bir şey olması lazım. Evet. Şimdi şeklimize bakalım. Eşitlik var mı? Var. Demek ki kesikli olmayacak. Eğer eşitlik olmazsa, yani şöyle bir şey olursa kesikli olurdu. Eğer eşitlik varsa tam olur. Yani bu altında çizgiler olduğu için gördüğünüz gibi tam oldu. Şimdi buranın bir tarafını tarayacağız. Ne tarafını tarayacağız? Bunu bilmiyoruz. Öncelikle en kolay nokta olan 0'a 0. Evet. 0'a 0 acaba bu burayı sağlıyor mu? Şurayı sağlıyor mu? X yerine 0 ve Y yerine 0 yazdığımızda bu sağlıyorsa eğer 0'a 0'ın olduğu yer bu taranacak kısmın içinde olması lazım. X yerine 0, Y yerine 0 verdiğimde bakalım.
0 büyük eşit eksi 4. Bu doğru mu? Evet doğru. Demek ki 0'a 0 taranacak kısmın içinde olması lazım. Yani şöyle bir şekilde olacak. Taranması gereken kısım. Her zaman 0'a 0 veya 1'e 0 veya 0'a 1 gibi şeyleri denemek daha kolay olacaktır. Mutlaka siz de böyle yapın. Evet, devam ediyorum. Alt taraf üst taraf bunu geçtik. Evet, bu konumuz burada bitmiş oldu o zaman. Çok güzel. Bayağı kısa sürdü. Evet, bir sonraki videomuzda sorular çözeceğiz. Umarım sizler için güzel bir ders olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.